Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labubu paketi açıyoruz. O zaman size hemen bekletmeden açalım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ben yaptım bu arada. Göstereyim size şöyle. Şimdi açacağım. Bilmiyorum nasıl açıldı. Ben bantlamıştım. Biraz zor açılacak gibi gözüküyor ya. Ne yapacağız? Bulmamız lazım. Dur arkadaşlar arkadaşlar. Durun, bulacağız. Arkadaşlar ben bir iki dakika açıp geliyorum hemen. Bek, özür dilerim. Sadece açıp geliyorum arkadaşlar. Buldum galiba arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir tanesini buldum. Da. Öbürkülerin nerede olduğunu bilmiyorum. Labubu paketini de açmak çok istiyorum. O zaman ne yapacağız? Açmamız lazım bir şekilde arkadaşlar. Bu arada size gösteremiyorum çünkü zorlanıyorum orada o kamerayı çekerken. Bu yüzden özür dilerim. Ben açıp geliyorum arkadaşlar. Tamam, buldum arkadaşlar, çok az kaldı. Buldum. Yes be. Açtık herhalde. Açtık arkadaşlar. Açtık. Bakın açtık. Bu da paketi ben çizdim. Nasıl çizmişim? Kaç puan verirsiniz? Böyle siz de yapmak istiyorsanız ben size atarım arkadaşlar. Gö- görüntüleri orada bakabilirsiniz şeylerime. Resimlerime. Neyse hemen o zaman sizi bekletmeden açalım. Arkadaşlar. Acaba içinde hangisi var? Bakalım mı? Ay arkadaşlar kesilmiyor. Açmam lazım. Açıyorum. Aa, hangisi çıkacaktı bu arada biliyor musun? Ben şunu istiyorum.
Bunu istiyorum ben. Arkadaşlar. Labubu çıktı. Bu arada kulakları yok. Niye biliyor musunuz? Kulakları paketin içine sığmadı. Bu yüzden ben de böyle yaptım. Ya çok tatlı. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.